Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa içerisinde 5+1 ayrı mutfaklı güzel bir villanın tanıtımına geldim. Havuzlu çok güzel bir villa arkadaşlar. Kendine ait park alanı var. Şu anda gördüğünüz kısım kendine ait park alanı. İsterseniz üstü kapatılabilir. Orada bir engelli rampası yapılmış. 3 tane de basamakla ana bahçeye ulaşıyorsunuz. Bahçenin tamamı seramikle kaplanmış arkadaşlar. 60'a 120 seramik kullanılmış. Burada biraz daha koyu bir seramik. Evin dış cephesinde de kaplama taş kullanılmış. Belli kısımlarında da antresit boyalar var ve spot aydınlatmalarla da desteklenmiş. Ön tarafta güzel bir havuzumuz var. Konum harika. 3 milyon 500 bin TL sahip olabileceğiniz bir villa. Fiyatını söyledik mi hatırlamıyorum ama 3 milyon 500 bin TL. Ön tarafta geniş bir havuzumuz var. Havuz gayet kullanışlı arkadaşlar. 30-35 metrekare büyüklüğünde bir havuzdan bahsediyorum. Bölge olarak da Efeler Mahallesi'nin gelişmekte olan bir bölgesinde. Bahçeyi gezelim, ardından evin içerisine bakacağız. Burada iki tane sabit pencere bırakılmış. Burada da biraz daha böyle kahverengi tonlarında bir boya kullanılmış. Çok da güzel olmuş. Çimler yeni biçilmiş. Burası açılıyor mu? Açamadık burayı. Burada bir deponuz var. Devamında da geniş bir bahçeniz var arkadaşlar. Orada bir duş alanınız mevcut. Ev güzel. Güzel de çok soğuk. Hava soğuk. Yani böyle güzel de bir bahçe alanı. Artık Didim'e alıştık ya, böyle sıcak havalara tişörtlerle falan geziyorduk. Böyle soğuk rüzgarlar da alışkın değiliz ama ülkenin çoğu yerine kar yağıyor şu an. Böyle taş işçiliği kullanılmış. Ben bunların biraz daha küçüğünü ofiste kullanmıştım. Ofisin dış tarafında da bunlardan var. Biraz daha koyusundan çok güzel gözüküyor. Çam ağaçları dikilmiş arkadaşlar. Gayet güzel. Girişimiz falan harika bir yer. Gerçekten güzel bir villa. 3 milyon 500 bin TL. Çevrede artık 300 metrekare arsalar şu anda 2 milyon. Hesabın içinden siz çıkın. Biz çıkamıyoruz. Gerçekten çıkamıyoruz. Şu an böyle bir arsayı almaya kalksanız 2 milyon. 1,5 milyon da garanti maliyetiniz var. 3,5 milyona mal edebileceğiniz, o da şu an yaparsanız. Bütün her şeyi şu an almanız lazım. Demir, beton, çimento, artık camlar, şunlar hepsini almanız lazım. Alamıyorsunuz çünkü vermiyorlar. İlerleyen zamanda da buranın maliyeti büyük ihtimal seneye 1 milyon 800 ile 2 milyon arasında olacak. Şu an karlısınız yani. Arsa da bulamıyorsunuz bu arada. Şu an arsa bulsanız kesinlikle alın. Böyle girişimiz güzel. İki tane kapıdan oluşuyor. Bir tanesine demir CNC kesim bir metal kullanılmış. Güzel olmuş. Yine dış kaplama taş kullanılmış. Gayet güzel arkadaşlar. Girişimiz şık. Anahtarı da alalım. Girdiğimizde küçük bir antremiz var. Şimdi antrenin sağ tarafında salon. Hemen karşımda yukarıya çıkış merdivenlerinin altı lavabo olarak kullanılmış. Sol tarafında da mutfak var. Mutfaktan başlayalım. Güzel bir mutfak arkadaşlar burası. 60'a 120 seramik kullanılmış.
Burayı ölçelim hemen. 3.18'e 3.18'e 4.23 boyutlarında bir oda, pardon mutfak gayet güzel. Burada geçenlerde mesela ben bir yere gitmiştim. Alttaki spotları görmemişim, nasıl priz koymazlar diye de kızmıştım hatta. Burada arkadaşlar toplamda 2, 4, 6 tane de priz var. Altlarda küçük spotların yanında prizler var. Tam burada daha kullanışlı. Burayı kesmeden kullanmış oluyorlar. Siyah granitimiz var. Tezgahımız. Tezgah arası da siyah granit. Dolaplar mat beyaz. Yukarıda da antrasit çerçevenin içinde beyaz mat kullanılmış. Güzel olmuş ama ben artık şunu şey istiyorum. Nasıl istiyorum biliyor musunuz? Burayı kapaklı yapın. Davlumbaz artık gözükmesin. Böyle ocak başı gibi gözükmesin yani. Davlumbaz gözükmesin. Burada mikrodalga ve diğer fırının yerleri var arkadaşlar. İsterseniz öyle bir fırında kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel. Konum olarak harika. Aydınlatması da çok güzel ama elektrik şu an yok. Aydem'in biraz böyle yavaşlığı var bu aralar arkadaşlar. O yüzden çok şey yapamıyoruz. İsterseniz dolabı biraz daha böyle uzatıp geniş kapılı bir dolap da kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Salon kısmımız nedir? Şimdi salon geniş bir salon. Karşıda iki tane, hemen yanında da bir tane sabit pencere bırakılarak gün ışığından olabildiğince fazla faydalanılmaya çalışılmış. Bu da çok güzel bir şey arkadaşlar. Sonuçta bu evde bir ısıtma sorununuz olmayacak. Bir elektrik sorununuz olmayacak. Burası 6.35'e 4.91 boyutlarında. 6.35'e 4.91 boyutlarında. Bak burada bir sıkıntı var galiba. Değil mi? Burada silikon düzgün çekilmemiş. Mesela bunun silikonunun tekrar çekilmesi lazım. Şimdi bunu diyorum ya. Mesela bazı müteahhitler kardeşim nasıl söylersin ya, ne olacak silikon ya. Bunu ben bile çekerim. Bu kadar abartmaya gerek yok arkadaşlar. Sonuçta bir evin olmuşunu da söylüyoruz, olmamışını da söylüyoruz. Hakkı budur. Budur yani. 6.35'e 4.91 boyutlarında çok güzel bir oda, salon ve 60'a 120 seramik kullanılmış. Aradaki derzler de böyle antrasit renklerde derz atılmış. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Televizyon ünitemiz tam karşıda. Nasıl yerleşim bir planı yaparsınız buraya? Buraya bir yemek masası çok güzel olur. Tam bulunduğum kısmı iki tane sabit pencereden de gün ışığından faydalanmış olur. Buraya güzel bir televizyon, önüne de oturma takımı çok şık olacaktır. Yukarıda da led ve spot aydınlatmalar var. Genelde spot kullanılmış. Burada bir lavabo var. Yukarıda daha detaylı inceleyeceğiz lavaboyu. Yine siyah bir merdiven kullanılmış. Trabzanlar antrasit renklerde. Orta katlı 3 tane oda. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan bir tanesi de ebeveyn banyolu.
O kadar şiddetli rüzgar var ki şu an böyle cama değdikçe ıslık sesi çıkıyor. Hemen sağdakinden başlayalım. Şimdi burayı göstereceğim ama karanlık olabilir biraz. Çünkü panjurlar kapalı, elektrikler de yok. Nasıl? Güzel mi? Tamam. 4.85'e 4.85'e 4.35 arkadaşlar buranın boyutu çok geniş. Salon kadar var neredeyse. Rahatlıkla eşyalarınızı sığdırabilirsiniz. Yatak böyle koydunuz. Ölçelim. Tam prizden itibaren 3.14 çok çok büyük. Yani 2 metrelik bir yatak, 2 tane 40-60 santimlik komodin koyabilirsiniz buraya. Sığacaktır. Karşıya da istediğinizi yerleştirebilirsiniz. Bu kapının arkasında bir balkonumuz var. Bu kapının arkasında da ebeveyn banyomuz var. Burayı böyle göster. Ben girmeyeyim buraya. Çok karanlık olmasın. Gayet şık, güzel bir ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Gömme rezervuarımız. Karşıda bir duşakabinimiz mevcut. Burada da yine bir doğalgaz tesisat alanımız var. Bu koridor da güzel değil mi? Böyle L şeklinde harika duruyor. Şimdi burada neyimiz var? Burada geniş bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Japar markanın gömme rezervuarları kullanılmış. Burada bunun markasını okuyamıyorum. Emir marka arkadaşlar. Türk markası, güzel bir lavabomuz var. Çamaşır makinesi için yer burası düşünülmüş ama ben burayı düşünmem. Neden? Çünkü teras yukarıda. Terasa sereceğiniz için arkadaşlar ondan dolayı buradan ses yapıyor. Bak görüyor musun? Terasa sereceğinizden dolayı kurutmak için buradan alıp terasa gitmek yorucu olur. Terasta bir alan ayarlayacağız onu. Şimdi bakacağız birazdan. Güzel bir alan. Duş başlığımız falan, içeriye de niş yapılmış. Gayet güzel. Giderleri falan modern, gayet şık. Gerçekten güzel yapmışlar. Hakkını vermişler. Artık fiyat konusu sizin bileceğiniz iş. Burada da bir odamız var. Yine burada da bir balkon var. Birazdan göstereceğim o balkonu. Odaların tamamı çok geniş. 3.22 5.75 boyutlarında. 3.22 5.75. İki tane sabit pencere orada. Burada büyük bir pencere. Burada da balkon çıkışı var. O da gayet geniş. Çok geniş. Tavan yüksekliği çok iyi. Hatta ölçmem için eğilmem gerekiyor. 2.80. Normalde 2.60 olur arkadaşlar. 2.65 olur. 2.80 boyutunda bir tavan yüksekliğimiz var. O da gayet şık duruyor. 60'a 120 seramik kullanılmış. İki tane sabit penceremiz burada. Ev geniş mi geniş. Odalar geniş mi geniş. Konumu güzel mi? Güzel. Merkeze yakın mı? Tabii ki. Daha ne olması gerekiyor bir evi almanız için. Burada da bir odamız daha var. Burası da 2.98'e 2.98'e 4.70 boyutlarında. 2.98'e 4.70 güzel bir oda arkadaşlar. Seramik her yerde aynı seramik kullanılmış. Farklı da kullanılabilirdi ama her yer aynı gidilmiş. Şu an bu seramiğin fiyatı bile arttı. Şimdi Biz aldığımızda mesela 100 liraya alıyorduk. KDV dahil. Şimdi aldığımızda 200 lira artı KDV mi var? Öyle bir şey var. 200 lira. 200 liraya geçmiyor bence. 200 lira artı KDV, tabi son gelen zammı bilmiyorum. Buradan da böyle bir balkonu göster istersen, çıkmayalım oraya. Güzel de bir balkon var arkadaşlar. Birazdan terastan inceleyeceğiz zaten. Gayet güzel. Kapılar lake beyaz. Lake görünümlü beyaz. Lake değil. Yukarıya çıkış merdivenlerimiz yine çok geniş. Üst katta iki tane odamız. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığınızda güzel bir trabzan size eşlik ediyor. Hemen sağ tarafında böyle güzel bir banyo lavabo var. Japar marka, Emir marka bataryalar, Japar gömme rezerv var. Güzel ama bu biraz daha yukarıda olması gerekiyordu böyle. Yani ben bile sığmıyorum buna. Tabii yani tavan arası için gayet ideal bir metrekare. Şu güzel olmuş ama. Hemen yan tarafında bir odamız var. Burada bir de depo alanımız var. 4 metreye 3 metre. 4 metreye 3 metre arkadaşlar. Boyut gayet iyi. Burada bir de depo alanı var. Bunu ister depo, isterseniz ikinci bir teras olarak kullanabilirsiniz. Açılmadı, açılacak yakında. İsterseniz açarsınız tabii. O size bağlı. Ama güzel bir alan burası. Şık, kullanışlı. Yatak sığar. Toplamda 5 oda. Mesela şöyle de olabilir. Burayı ikinci bir mutfak da yapabilirsiniz. Yukarıya ayrı bir 1+1 ev gibi düşünebilirsiniz yani. Ve son olarak da geniş bir odamız daha var. Gerçekten geniş. 6.36'ya 3.26. Şimdi ben böyle evleri seviyorum, odaları seviyorum. Böyle ortadan giriş olduğunda o kadar tatlı eşya seçimi yapılıyor ki. Yatağı böyle koyduk. Karşıya da giyinme alanı yaptık. Mükemmel. Kapı da zaten bizi ayırmış oluyor otomatikman böyle açtığınızda. Çok güzel bir alan oluyor arkadaşlar. Burayı ölçtüm mü? Ölçtüm diye hatırlıyorum ama bir daha ölçeyim. 3.25'e doğru ölçmüşüm. 6.36. 3.25'e 6.36 boyutlarında güzel bir oda. Tavan yüksekliği de gayet iyi arkadaşlar. Tabi bak bu silikonların bir daha üstünden geçilmesi gerekiyor. Ve son olarak çok güzel bir terasımız var. Terastaki seramik daha farklı. Benim ofiste kullandığım seramiğin bir benzeri. Konum güzel. Taş kaplama kullanılmış her yerde. Bak burada derzizi yok, görüyor musun? Birbirine geçmeli şekilde yapılmış. Çok da güzel olmuş. Bu da ayrı bir işçilik ister. Normalde bunun içine buraya derz köşe bent de atabilirlerdi. Böyle yapmışlar. Güzel de olmuş. Taş kaplama çok daha güzel gözüküyor. Taş kaplamayı ben evin tamamında önermiyorum. Bu nedeni de su almaya başladığında, yani şuradan bir yerden örnek vereyim, su aldı diyelim. Bu yürür gider. Terasta olur burası.
Ama içeride ya da altların tamamında olmaz arkadaşlar. Tavan kapatılırsa, teras kapatılırsa çok daha güzel olabilir. Hemen önümüzde zaten villalar yapılıyor. Karşıda var. Burası doldu ya artık. Artık doldu. Şuradan deniz de gözüküyor. Orayı da bir gösterir misin? Az önce oradaydık. Orada da bir çekim yaptık. Denize de yakın. Yürüme mesafesinde. Güzel bir yer. İmbat Denizi'ne çok yakın. İnşaatlar son hızıyla devam ediyor bu bölgede arkadaşlar. Çünkü rağbet gören bir bölge. Bu bölgeden başka da zaten gidebileceğiniz yer yok Didim'de. Nasıl yok? Hisar Mahallesi tarafları var. Oralarda pek hani dışarıda kaldığı için insanlar tercih etmiyor. Yani benim de tercihim şimdi Efeler mi Hisar mı derseniz tabii ki Efeler derim. Merkeze yakın, denize yakın. Hisar Mahallesi biraz daha uzakta kalıyor. Ve konum olarak da gördüğünüz gibi burası ilk yapıldığında aslında şurada Oracle'ın yaptığı villalar vardı. Biz onları 1 milyon 400'e sunuyorduk. Kimse almıyordu. 1 milyon 400, 1 milyon 500'e. Şu an mesela orada villa kalmadı. İlk orası vardı. Bomboştu burası arkadaşlar. Burada bir tane arsamız vardı. Hatta aldık sattık. Şu an sattığımız arsaya o zaman 450'ye mi vermiştik? 450 idi. Şu an sattığımız arsayla görüştük geçenlerde. Dedim abi bu arsayı tekrar vermeyi düşünüyor musun? Ne kadar teklif ediyorsun dedi. 1 milyon 300 dedim, vermedi. Yani aradaki süre zarfı da 8 ay arkadaşlar. 8 ayda 1 milyon 300 bin lira bir teklifte bulundum. Vermedi. Güzel konum. Harika konum. Yani mevki olarak da güzel. Yaşam standartları olarak da tabii ki güzel arkadaşlar. Ama sıralamayı biliyorsunuz, benim sıralamamı. Mahalle sıralamasını bir gün detaylıca anlatacağım onu da. Gelişiyor mu? Çok hızlı gelişiyor. Değişiyor mu? İnanılmaz değişiyor arkadaşlar. Mesela burayı alsanız seneye burayı tanıyamazsınız çünkü bulamıyorsunuz. Sokaklar birbirine giriyor. İnsanlar sürekli ev yapıyor burada. Arka tarafta yapılanlar var, burada var. 3 milyon 500. Güzel bir fiyat. Uygun bir fiyat mı? Artık ona siz karar verin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. 5+1 300 metrekare arsa içerisinde güzel bir villa sahibi olabilirsiniz.